Abi Netanyahu da ne kadar iyi adam ya.
Değil mi ya? Zaten kolanın geliri de İsrail'e gidiyormuş. <laughs>
Vallahi Yahudiler Filistinlere çok iyi yapıyor. Lan? Uz- uzun adam?
Uzun uzun. Yapma reis.
Gel buraya İsrail dölü.
Yapma.
Oğlum Uğur'u öldürdü lan.
Has siktir.
Osmanlı geliyor. Osmanlı geliyor. Bütün Avrupa bizi kıskanıyor. Milli irade kazandı. Osmanlı'nın gücünü gördüler.
Acaba iyi mi ya?
Bilmiyorum ki ya. Lan hiç iyi gözükmüyor ya. Oo.